İstanbul Beşiktaş'ta bir kuyumcunun kapısını dolandırıcı çaldı. Sahte altını bozdurmaya çalıştı. Bugüne kadarki benzer olaylarda kül yutmayan kuyumcu yine tuzağa düşmedi. Bakın o dolandırıcıyı bu sefer nasıl köşeye sıkıştırdı.
Para lazım, para, para.
Bu kaçıncı?
3 mü 5 mü her hafta
Doğru söyle. Doğru söyle. Ben bak.
Bakın elimdekilerin biri gerçek, biri sahte.
böyle sahtekar insanlarla karşılaşıyoruz. İllallah ettik ya.
Arkadaşlar bu sahte. Bu arkadaş satıyor, dikkat edin.
Artık sayamaz oldu. Çünkü bu kaçıncı dolandırıcı bu kuyumcuya gelen.
Sahte bileklik getirdiler, sahte hasır getirdiler, sahte diş getirdiler.
Bu sefer sahte ata lirasıyla geldi. Bunu bozdurmaya çalıştı.
Kapalı çarşı.
Ha?
Kapalı çarşı.
Nerede? Kart.
Karta yok.
Var ya çok da rahatsın ha.
Ayıp ya, isyan ediyorum ya, yeter.
Külyutmaz kuyumcu yine o tuzağa düşmedi. Bakın dolandırıcının foyasını bu kez nasıl ortaya çıkardı.
Abi bunların devamı var. Bunlar üçkağıtçılık yapıyorlar.
12 bin lira para verecektik. Direkten döndü derler ya, direkten döndük.
Elinde iki tane bunun gibi Cumhuriyet ata lirasıyla geldi Beşiktaş'taki bu kuyumcuya. Ben Tacikistanlıyım dedi.
Geldiler, baktım böyle. Aynı şunun gibi bir şeydi. O kadar orijinal yapıyorlar. Adama biraz baktım.
Hem o kişinin tavırlarından şüphelendi hem de uzattığı, bozdurmak istediği bu ata lirasından. Önce küçük bir çın testi yaptı.
Kulağımda böyle çın sesi, böyle uzun böyle çın sesi var.
Ne iş yapıyorsun?
Business. Dress.
Tekstil.
Makasla böyle kestim. Meyek taşında da silinmedi.
Ben ona 5900 dedim, tamam diyor. Doğru değil mi?
5900, evet.
Niye ucuza veriyorsun?
Ya vallahi bilmiyorum abi.
Haydan gelmiş huya yem atıyorum.
Ve işte hiç şaşmayacak yöntem. Altın gerçek mi değil mi onu anlamak için Abdurrahman Bey işte o altını bu sefer ateşe attı. Attıkça da işte bakın böyle renk değiştirmeye başladı.
Bu kızardıkça adam da kızardı.
Vallahi bilmiyorum.
Kim sattırıyor sana? Doğru söyle, ben bırakacağım seni. Doğru söyle.
Yok.
Doğru söyle. Doğru söyle. Ben bak.
Bıyık altı bir gülmeleri var yani.
Özellikle İstanbul'da piyasada böyle sahte altınları bozdurup dolandırmaya kalkanlar var.
Bir zaç ya, bir ateşe atın öyle alın. Bunlar İstanbul'da cirit atıyorlar. Meslektaşlarım, canlarım. <laughs>